Girmem bile. Facebook'la ilgim alakam yok bile. Ve beni çok teşekkür ediyorum canım moderatörüm ASLANİÇE LIONESS, Allah razı olsun. O uyardı. Ablacığım böyle böyle bir durum var, bilgin olsun diye. Ben hemen bilgi sahibi olur olmaz avukatlarımı aradım. Onlar zaten hemen anında girişimde bulundular. Sadece IP'den şu an takip altında zaten kendisi. Çok fazla açıklama yapma abla dedi. Tek bildiğim bir kadın olduğu. Yani gerçekten ben çok üzgünüm. Hani adına açılan tarot okuyucusu meslektaşım adına da üzgünüm. Kendi adıma da üzgünüm. Orada resimleri kullanılan diğer arkadaşlar adına da üzgünüm. Gerçekten bu çok büyük bir ayıp. Herkesin evladı var, eşi var, çoluğu var, çocuğu var. Böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Bakın biz o kadar ünlü, popüler sanatçılar bir şeyler değiliz ki siz bizden ne istiyorsunuz? Muhtemelen bize bakım yaptırdı, istediği cevapları alamadı. Bir yarası var yani demek ki onu orada kendi kendine kart vizitini düşürmüş, kendi etiketini, kendi kart vizitini bizim üzerimizden piyasaya sürmüş. Çok ayıp. Çok ayıp gerçekten. Ben çok üzgünüm o diğer meslektaşım için de çok geçmiş olsun diyorum. Eminim o da gerekenleri yapıyordur. Onun da avukatları var çünkü biz çünkü gerçekten bu işi hakkıyla, ilmiyle, bilimiyle ve her şeyi yasal olarak yaptığımız için gönlümüz, kalbimiz rahat. Ama yapan yandı. Yandı yani böyle.